Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizinle indie korku oyunu olan Which diye bir oyun oynayacağız. Exit diyor. Ha, kapalı. Bunlarla oynayın diyorum. Ben WASD ile oynuyorum. Bunu oynayayım bakalım. Ne farkı var WASD işte. Ona alışmışız. Öncelikle buraya doğru gidelim. Kalp sesi duyuyorum. Heh. Anahtar. Eğilme tuşu ne? C, CTRL, diğer CTRL, Shift. Aman. Yani sağ klikle oturuyormuşuz. Kalp sesi var lan. Bizim kalp sesimiz mi acaba? Anahtarı aldık. Buranın mı? Kitle. Buranın mı? Anahtar. Bir şey yok burada da. Allah, üst kata çıkıyoruz. Lan ben korkuyorum. Çok hızlı çıkıyor. Bismillah. Ha, kimse yok. Diyor ki bir adam artı bir anahtar eşittir kapı. Eşit değildir anahtar artı iki adam. Bir bok yok. Kafa ne alakaysa. Ha, anahtar. İkinci kapının anahtarıymış bu. Uf, onu nasıl göremedim. Ah, siktir, oradaki ne? Ay. Merhaba abi. Aa, kalbi yok. Hani anahtarı verir misin? Neden? Kalbinle kafanı istiyorsun. Ay, hayır. Abi. Peki siki. Bu ne? Lan o.
Gelme sen. Gel. Gel ablacığım. O ses ne ya? Ananı sikeyim. Of. Ay. Sanırım şuradaki şey üçüncü kapının anahtarını aldık. Abi yok olup böyle kapılara girebiliyorsan gelip kendi kafanı alsana şu odadan. Şuradan kalbini al. Odaya bak, böyle oda olmaz olsun. Bunu yapan mimar yok oldu. Burada yapanlar yazıyor işte. Kafa anahtarı. Ablanın kafasını mı versek? Ne oluyor la burada? Abla kafanı buldum. Gelip al hadi. Ha tamam. Üf, o yes. <laughs> Kafayı tak kafayı. Bana bak. Oha. Ödüm bokuma karışıyor ya. Ha şurada da anahtar var. Bu da kalbin anahtarı. Sana kalbini vereceğim, dur da. Anahtarım var. Anahtarını denesene gerizekalı karı. Burada kalp var. Ablacığım. Kalp satılır. Kilosu 5 lira. Kilosu 5 lira. Kalp satılır beyler. Evet hadi. Kalbe bak. O kadar anatomi gördüm, böyle kalp görmedim arkadaş. Ablacığım kalp 5 lira. Sen kapıyı zorlama, git kalbini al. Hadi. Buyur. La kalbini alsana gerizekalı. Merhaba.
Ah, ah. Kalbin aşağıda kalbin. Beni öldürecek bu. <gasps> Hayır hayır hayır. Şaka yaptım ben. Ananı siktimin karısı. Orospu çocuğu. Yapma yapma ya. Oğlum yapma. Oha oha yavaş. O yavaş yavaş.
Beep beep.